Herkese merhaba, ben Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mart ve Nisan ayında bitirdiğim ürünlerimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve ben yeni video yüklediğimde bildirim almak için bildirimlerinizi açmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen şimdi videomuza geçiyoruz. Şöyle kutumu önüme aldım arkadaşlar. Buradan anlatmaya başlayacağım. Nasılsınız? Yani ben açıkça kendimden kısaca bahsedeyim. Son zamanlarda gerçekten her şey üst üste geldi. Ramazan bayramından sonra diş çekimi yaptırdım. Dişim ağrıdı 10 gün. O kadar kötü ağrılar çektim ki çok kötüydüm. Video falan çekemedim. Yani doğru düzgün video çekemedim. Mart ayında zaten hani bitenler, favoriler falan hiç yapamadık. Bayağı bir aksadı. <laughs> Video çekmeyi özlemişim gerçekten uzun bir zamandır. Ondan sonra dişim düzeldi. Bu sefer depremde ben gerçekten çok korktum. Yani çok etkilendim. Bilmiyorum siz etkilendiniz mi? Umuyorum ki etkilenmemişsinizdir. Yani İstanbul'da yaşayanlar için söylüyorum. Hele de Avrupa yakasında. Yani biz Avrupa yakasında ve fay hattının bulunduğu bölgeye çok yakın oturuyoruz. O yüzden gerçekten bir de yüksek binalı evimiz maalesef ki. Yani <laughs> eşimin hiçbir şikayeti yok ama ben bir an önce buradan gitmek istiyorum. Çok korkuyorum çünkü. Çok şükür ki bir şey olmadı. Yani gerçekten hiçbir sıkıntı yok ama yani korktum yani, ne yalan söyleyeyim, gerçekten korkuttu. Bir, bir buçuk, iki hafta geçti sanırım. Artık yavaş yavaş yani bir tık biraz daha iyiyim hani ama ilk bir hafta ben hiç doğru düzgün uyuyamadım arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok korktum ki yani eve giremiyordum bile. Annemde falan kaldım. Anadolu yakasında. <laughs> Orası biraz daha güvenli alan gibi geliyor bana. Annemde. Şimdi evdeyim yani bir tık daha iyi. Hala korkuyorum. Arada artçılar da oluyor. Yani umuyorum ki yani hiçbirimize bir şey olmaz. Neyse. Yani böyle oldu. Böyle olunca da video çekemedim sizlere. <laughs> Özleştik biraz arkadaşlar. Yani benim yedekli stoğumda çektiğim videolar vardı. Onları paylaşmıştım. Özlemişim. Şimdi bir de tekrardan üşüttüm. Depremden sonra tabii bünyem bayağı bir zayıfladı sanırım. Üşüttüm, boğaz, grip, bayağı kötü oldum. Şimdi yavaş yavaş atlatıyorum. Artık dedim çekeyim yani. Çekmek istedim. Bir tık zorlanıyorum ama bu videoyu tamamlayacağım. Şöyle Swisoderm'in şampuanını almıştım biliyorsunuz. Bunu bitirdim. İlk defa almıştım, satın almıştım. Çok fazla şişirildiğini, ilk izlenim olarak çok fazla şişirildiğini düşündüğümü söylemiştim sizlere. Bunun iki tane versiyonu var. Normalden kuruya dönük saçlar için olan versiyonunu satın almışım. Bir de yağlı saçlar için olan versiyonu var. Açıkçası onu da alıp deneyimleyip nihai kararımı o zaman vermek isterim. Normal kullandığım şampuandan çok da farklı olduğunu düşünmüyorum. Kötü bir ürün değil gerçekten, kokusu, dokusu, Böyle dışında bir sürü içerikleri, yani niasinamid falan da varmış içerisinde. Bayağı bir bitkisel olduğu yazıyor şu ön ambalajında. Tuz ve sülfat da içermediği burada yazıyor. Ön tarafta yazdığı için size okuyorum arkadaşlar. Mesela çoğu tuz ve sülfatsız şampuanlar saçı çok fazla sertleştirirken hani bunda öyle bir sorun olmuyor. Bu belki hani bunu seçmenizde bir şey olabilir. Hani bilemiyorum. Ama dediğim gibi benim normalde kullandığım şampuandan çok çok bir farkı olmadığı için bu versiyonunu ben tekrar yakın zamanda almayı düşünmüyorum. Ama yağlı saçlar için olan versiyonunu da deneyeceğim. Ondan sonra onunla ilgili de yorumumu sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Çünkü çok, yani şampuan nihayetinde çok fazla şampuana çok para vermeyi gerekli görmüyorum. Yani market kategorisinde de bu işleri yapan şampuanlar var. Hepsi olmasa da çoğu yapıyor arkadaşlar. Kendi saç tipinize göre tabii ki uygunluğu bulmanız gerekiyor. Şöyle yine saç ürünüm Otacı'nın bu saç şekillendiricisini bitirdim. Bunu bittikçe alıyorum zaten arkadaşlar. Daha önce de sizlere bahsetmiştim. Şöyle orta, yumuşak orta sertlik derecesi şu 3, 4, 5 diye gidiyor. Yani 5'e kadar var. Siz eğer saçlarınızın çok fazla böyle taş gibi olmasını istiyorsanız şekillendirdiğinizde tabii ki 5 numarasını alırsanız daha mutlu olursunuz. Sizin ihtiyacınızı karşılar. Ben yani orta sertlik benim için yeter. Çok böyle saçlarımın sert sert görünmesinden hoşlanmıyorum. Benim için yeterli olduğu için böyle papatyalı seviyorum. Kokusunu falan da sevdiğim için bunu bittikçe alıyorum. Bunu bitirdim zaten. Yenisini açtım. Bittikçe aldığım ürün arkadaşlar. Çok memnunum ondan da. Şöyle bir de duş jeli bitirmişim. Palmolive'in Böğürtlenli. Palmolive'in bütün zaten farklı farklı her serisinden kullanıyoruz. Bu ayda böğürtlen olmuş. Çok güzel kokuyor. Yani market kategorisinde en güzel, en fazla kokusu kalan ve hani böyle yumuş yumuş yapan bu diye düşünüyorum ben gerçekten. Bu çok güzel arkadaşlar. Sürekli de alıyoruz. Gayet de memnunuz. Şöyle Isana Pure'un yüz temizleme köpüğünü bitirdim. <laughs> Bunları atmıyorum arkadaşlar. Şunlar çok güzel gerçekten. Mesela içine böyle sıvı koyuyorsunuz. Şu aparat çok güzel. Böyle köpük çıkarıyor. Gerçekten eğer alırsanız atmamanızı tavsiye ederim. Mesela ben yüz temizleme jelleri böyle çok fazla çok yoğun olan yüz temizleme jellerini ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunun içine böyle döküyorum. Şuralara kadar normal jel mesela koyuyorsunuz. Üzerine de suyla seyreltmiş oluyorsunuz.
Köpük olarak yüzünüzü yıkıyorsunuz. Yani size bir şey olsun. Ya ben hani bu mantık bende şey var. Mesela ben bunu boşaltıyorum. Benim Temu'dan aldığım bir tane böyle şey var. El hani otomatik el köpüğü çıkaran <laughs> o aparatlardan. Mesela ben bunları onun içine boşaltıp o şekilde kullanıyorum. Oradan benim aklıma yattı. Acaba jeli de yapsak böyle olur mu diye. Gerçekten oluyor. Yani bilmiyorum, bayağı bir şey iyi. Ama dediğim gibi yani nihayetinde bunlar da herhalde bir şey koyup üzerine suyla seyreltiyorlar mı, ne yapıyorlar bilmiyorum ama gerçekten çok başarılı. Ben bundan iki tane var elimde, yani stoklarımda hala iki tane var. O kadar çok aldım ki bitmesine yakın tekrar almayı düşünüyorum. Yani bu benim bittikçe alacağım bir ürün. Çünkü indirime girdiğinde bu kadar güzel bir temizleyen, mesela La Roche-Posay, Bioderma gerçekten pahalı. Parasını hak ediyor mu? Hak ediyor ama bu da onlardan aşağı kalır yanı yok ve daha uygun fiyatlı. O yüzden hani bundan vazgeçmem. Yani diğerlerini de kullanıyorum ama bundan vazgeçmem. Yani yüzüm ne zaman böyle sivilcelenmeye başlasın hemen bununla böyle yüzümü toparlıyorum. O yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle Benri'nin disk pamuğunu bitirmişim büyük boy. Şöyle Hacı Şakir'in Hindistan cevizi sütlü bir kalıp sabununu bitirdim. Bunu arkadaşlar makyaj fırçalarımı temizlikte kullandım, bitirdim. Çok güzel temizliyor. Fırçalarımı yumuşacık yapıyor. Çok güzel yani hani bazı fırçalarınızı neyle yıkadığınız da önemli bence. Çünkü bazı şeylerle ben yıkadığımda bazen fırçadan bile yüzümde sivilce çıkıyordu <laughs> o kadar. Eğer ki benim gibi böyle sivilceye yatkın, karmadan yağlıya dönük veya yağlı cildiniz varsa gerçekten çok sorun, çok dikkat etmemiz gerekiyor ne kullandığımıza. Bu çok güzel. Bundan çok memnun kaldım. Böyle hani yeni aldığım bir şey de değildi. Böyle duruyordu, açtım ve çok başarılıydı. Listerine'in ağız bakım suyunu Cool Mint olanı bitirmişiz. Bunlardan zaten dişinizi fırçalayamadığınız anların kurtarıcısı diyebilirim gerçekten. Hani çok fark ediyor. Hani ben dişi fırçalamayı tercih ederim. Ama velev ki hani fırçalayamadın, hemen bu, hemen bu. Hani o şeyi, bakterinin oluşumunu engelliyor arkadaşlar. Diş ağzınıza da çok güzel bir ferahlık veriyor. Ağız kokusunu falan da önlüyor. Böyle şey de değil.
Böyle kırmızısı sanırım çok yoğundu bunun. O Cool Mint yeşil olan gayet iyi, güzel. Şöyle Rexona'yı almışım buraya. Aa, ben bunu bitirmedim arkadaşlar. Roll-on. Bitirmeye yaklaştım aslında. Neredeyim? Şuralardan, yani şuradan şuraya kadar bir bölüm kaldı. Bıraktım ben bunu. Yves Rocher'yi aldım ya, hani onu kullanmaya başladım ve bıraktım, bir daha buna geri dönmedim. Geri de aslında bitiririm diye düşünüyordum ama ya beni çok <laughs> korkuttunuz. İzlediğim videolarda falan bu gerçekten hani şeymiş, kimse önermiyor. Yani o yüzden ben bunu tekrar almayı düşünmüyorum. Size de şöyle net diyeyim, size de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ter kokusunu gerçekten önlüyor. Çok başarılı ama o kadar da şey yani ayrıntıya girmek istemiyorum. Zaten bununla ilgili çok fazla video var. Ben de izleyerek böyle etkisinde kalmıştım. Aa, yine bir güneş kremi. La Roche-Posay. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Elimde hala 3-4 tane stoğum olan güneş kremidir kendisi. Çok seviyorum. Bunun yeni versiyonu çıkmış arkadaşlar. Şu turuncu yeşil ya, şurası mor olan versiyon çıkmış. O da bu lekeli ciltler için olan versiyonmuş. Artık bu yaz onu deneyip alıp deneriz. Bakalım nasıl oluyor. Benim hala elimde var bundan birkaç tane daha. Onları da bitiririm ama bitirmeden de onu merak ediyorum. Bir ara alacağım. Onu da dener. Çok merak ediyorum nasıl, yani bunun kadar iyi çıkacak mı? Mesela La Roche-Posay'nin çok versiyonu var ama benim tek sevdiğim bu mesela. Bu bana çok iyi geliyor. Sivilce yapmıyor, yüzümü yağlandırmıyor. Makyaj altına çok güzel baz oluyor. O yüzden sürekli bunu kullanıyorum. Şöyle Laneige'in bir tane Sleeping Mask, yani bu göz maskesi diye böyle. Bu bir tane bir Sephora'dan, Sephora alışverişlerimin yanında gelen böyle bir şeydi. Tester üründü, hediye üründü. Şöyle küçük bir şeydi zaten, kaç ml'lik? 3 ml'lik bir şeymiş. Ha, dibinde biraz kalmış. Yani böyle şey gibi ya. Hani böyle dokusu nasıl biliyor musunuz? Şuraları hani şey yaparız ya, makyaj bazı blurlamak için. Öyle bir dokusu olan bir şey. Yani ben buralara mesela akşamları uyguladığımda çok kurutuyor. Yani ben bunun ne işe yaradığını gerçekten hani anlayamadım. Kullandım ama hani hiç de memnun kalmadım. Çünkü hani işe yaradığını da düşünmüyorum. Acaba ben mi yanlış kullandım? Bilemedim. Çok da böyle bununla ilgili bir videoya da denk gelemedim. Yani almam ama hani hediye geldiği için kullanmıştım. Böyle garip bir ürün. <laughs> Yani ben yanlış da kullanmış olabilirim. Elensilya'nın göz kremini bitirdim. Ha, bu Project Pan'deydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Ben bunu arkadaşlar şöyle ki şuralara geldi ve ben artık hani elime falan sürerek bunu bitirdim. Neden? Butoncuk yapmaya başladı. 6 ayda olmamıştı aslında alalı ama butoncuk yapmaya başladığı için ben bunu bıraktım. Yeni göz kremleri kullanıyorum şu anda zaten biliyorsunuz. Bunu bu şekilde bitirdim. Maalesef normal yollarda bitiremedim. Dediğim gibi şöyle böyle milla mı diyorlar, küçük böyle bir şeyler yapmaya başladı. Tamam dedim, yok uğraşamam. Hiç gerek yok. <laughs> Böyle elime sürdüm yani şuradan şuradan ama bayağı bir kullandım. Tekrar alır mıyım arkadaşlar? Ben bu Elensilya'yı almam. Yani gerek yok. Buna verilen paraya başka daha güzel göz kremi, serumu alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben hani tavsiye etmiyorum. Yani hiç bir işe yaradığını da düşünmüyorum. Mesela bunun beyaz versiyonu bundan daha güzel. Ama kırışıklık engelliyor mu diyeceksiniz. Kırışıklık değil ama şöyle çok daha bundan daha güzel nemlendirdiği için, o beyaz versiyonu bundan daha fazla nemlendirdiği için en azından böyle göz çevresinin kurumasına engel olduğu için zaten kırışıklıklar da kuruluktan <laughs> başladığı için hani orada bir şey yapıyor, hani bir öteliyor gibi ama kırışıklıklarınızı açtı falan diye bir şey yok arkadaşlar. Ne bunda ne beyazında ama hani beyazını gündüzleri kullanıyordum ben. Bakayım burada daha önce bitenlerde size göstermiş olabilirim ya da burada da mı hatırlamıyorum. Atmışım onu, bir tane beyaz vardı, kullanmıştım arkadaşlar. Onu gündüzleri kullanmıştım. Mesela daha güzel nemlendiriyordum. Makyaj altına da böyle gözaltı kapatıcısının altına da güzel nemlendiriyordu. Ama dediğim gibi bundan ben tekrar almayı düşünmüyorum. O yüzden <laughs> sizlere de tavsiye etmiyorum. <laughs> Kiehl's'tan ürünler alıp denemeye başladım biliyorsunuz. Şöyle bir maskesini bitirdim. Yıkayıp tertemiz etmişim. Çok güzeldi bu. Bu neydi? Cranberry'li olan, zerdeçallı. Böyle zerdeçallı çok güzel, çok güzel kokan bir maske bu. Çok da güzel. Ben bu maskeyi beğendim ama tek beğenmediğim nokta ne biliyor musunuz? Böyle nokta nokta siyah pütürcükler var. Sanırım o meyvelerden, yani içeriğindeki hani meyvelerin o şeyleri, çekirdekleri, ama onlar kalıyor. Hani kurulduktan sonra maskeyi yıkarken bayağı bir sıkıntı oluyor. Ama ona rağmen çok güzel bir maske. Bundan hani tekrar alır mıyım? Şöyle indirimde, kampanyada gördüğümde alırım arkadaşlar. Ama tabii ki bu ondan daha da güzel. Şunu da bitirmişim. Bu beyaz kil maskesi Kiehl's'ın en Bunu da yıkayıp <laughs> temizlemişim. Bunları böyle. Kiehl's'ın maskelerini bayağı beğeniyorum arkadaşlar. Ama tabii biraz bir tık yüksek fiyatlılar ama kampanyada olunca mesela bunu ben şimdi yakın zamanda bir tane böyle hediye denk getirdim. Öyle olunca çok güzel oluyor. Böyle bunlar çok güzel. Kampanyalı bulduğunuzda bence alıp denemelisiniz. Memnun kalırsınız. Güzel maskeler arkadaşlar. Hani işe yarayan maskeler. Bu da mesela böyle hediye olarak gelmişti. Retinol serumu Kiehl's'ın. Çok güzel. Çok beğendim ben bunu. CeraVe'den sonra en çok sevdiğim bu oldu. Kiehl's'ın oldu. Yüksek fiyatta ama dediğim gibi siz düşüneceksiniz. Şöyle. O ne çok Kiehl's. Tabii bunlar küçük küçük denemeler olduğu için. Kiehl's'ın bir tane de şöyle Super Multi Corrective diye bir serisi var. Bunun göz çevresi kremi. Çok güzel. Çok sevdim arkadaşlar. Benim böyle artık böyle şeylere ihtiyacım var sanırım. Hani yaş biraz daha ilerleyince biraz daha böyle bu tarz içerikli göz çevresi bakımına ihtiyacım varmış diye düşünüyorum. Ama yüksek fiyatlı. Bakalım indirimde gördüğümde şimdilik elimde var. Yeni ürünler aldım ama bunu da çok sevdim. Bundan da alırım yani. Çok güzeldi. Çok beğendim. Ama en favori yani Kiehl's deyince artık direkt bu gelecek aklıma. Avokado göz çevresi kremi. Ben bunun hani genç yaşlar için bir göz çevresi kremi olduğunu düşünüyordum. Ta ki şu tester'ı kullanana kadar. Aman Allah'ım, göz çevremi o kadar güzel bir şekilde nemlendirdi ki. Oh dedim ya, göz çevrem neme doydu. Demek ki göz çevrem çok fazla kuru bu aralar artık. Dönem dönem hani cilt değişiyor ya, cilt tipi. Bu aralar benim cilt tipim çok kuru olduğu için büyük kavanozda olandan da aldım arkadaşlar. Bundan kullanıyorum şu anda. Çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Tavsiye ederim size. Kesinlikle hani denk gelirseniz bir bakın, pişman olmazsınız. Ama tabii ki şöyle, eğer göz çevreniz çok kuruysa bundan memnun kalırsınız. Yani normalse, yağlıysa hiç memnun kalmazsınız. Çünkü bayağı bir nemlendiriyor. Avokado da çok nemlendirdiği için esasında zaten hani kırışıklık, yani gündüz kullanıyorum ben bunu. Gündüz ne olacak? Göz çevrem kurumayacak ki başıma dert yeni bir çizgi oluşturmasın, değil mi? Kremi bitirdim. Bu normal CeraVe'nin şöyle şeffaf kapaklısı ve normal versiyonu. Bunun bir de böyle SPF'li olan, SPF 30 olanı ben kullanmıştım.
SPF 30 olan kremden o kadar memnun kalmıştım ki arkadaşlar. Çok beğenmiştim. Öyle olunca akşamları da uygulayayım dediğim için bunu aldım. Ne yalan söyleyeyim, ben bundan çok iyi bir performans alamadım. Yani akşamları uyguladım, yani sivilce yaptım bana. Sürekli sürekli kullanamadım. Çok arada arada haftada bir gün falan kullanarak ben bunu bitirebildim. Çünkü sivilce yaptı, bilemiyorum. Tekrar hani almayı düşünmediğim bir krem. Bir noktadan sonra göz çevreme uygulayıp bitirmiştim. Sonra ellerimi uyguladım. Tamamen bitirdim. <laughs> Tekrar yakın zamanda almayı düşünmüyorum ama SPF'li olan çok daha başarılı. SPF'li olanı mesela almayı düşünebilirim. O çok daha güzeldi. Şöyle bir güneş kremi arkadaşlar. Bu böyle bir tester. Alışverişimde böyle bir tester gelmişti. Deneme testerı. Çok fazla hani içeriğinde çok fazla olmadığı için 1,5 ml sonuçta. Çok bir şey anlamadım ama sürdüğümde böyle sivilce yapmadı. Sivilce yapmadı, çok çabuk emildi. Yani başarılı bir ürün gibi aslında. Denemek isterim ben bunu. Buna hani bakabilirim. Yine Sephora alışverişimde böyle tester olarak gönderilmişti. Erborian'ın böyle göz çevresi CC kremi. SPF 20 varmış içerisinde. Dora rengi diye o kadar koyuydu ki yani bir sürdüğümde kapkara <laughs> olmuştu. Çok böyle kullanıp da bir şey anlayamadım arkadaşlar ama hani bana uygun olmadığını düşündüm. Bilemiyorum. Yani çok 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 bir şey anlamadım. Yani kendi renk tonumu kullanmış olsaydım belki anlardım ama çok ince. Hani göz çevresi için zaten yeterli değil. Ne için kullanılabilir? Hani göz kremi sürmeyip bunu mu süreceğiz sabahları? Göz kremi illaki ben sürerim. Üzerine bunu hani sürerim. Makyaj yapmak istemediğiniz zamanlarda uygulayabileceğiniz incecik bir ürün olabilir. Eğer doğru renginizi tercih ederseniz, bulursanız tabii ki. Yapısı falan, dokusu çok güzeldi. İncecikti ama dediğim gibi çok koyu olduğu için ben çok fazla bir şey anlayamadım. Ama ya Erborian'ın ürünleri gerçekten başarılı arkadaşlar. Kendi renginizi bulursanız memnun kalırsınız ama hani dediğim gibi böyle çok böyle kapatıcılık falan beklemeyin. Tamamen böyle ciltle bütünleşen bir ürün gibi incecik yapısı var. Adından belli böyle <laughs> küçücük mis gibi bir kokuydu arkadaşlar. Bu Miss Dior. Bence çok böyle genç yaştaki kızlarımız için böyle hani böyle genç genç kokan bir, çiçek çiçek kokan bir parfümdü arkadaşlar. Bir de şöyle bir küçük parfüm varmış. Estee Lauder'ın Beautiful Belly. Bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Hiç kalmamış, yutmuşum. Ama çok güzel kokuyordu. Mis. <laughs> Böyle çiçek kokularını seviyorsanız bayılırsınız. Ben böyle saç boyamı hani değiştireyim dedim. Şu Watsons'ın organik olan saç boyasından aldım. Biomagic.
Bundan aldım. Mesela bunda da mesela L'Oreal 611 aldım, kullandım. Mesela L'Oreal'e göre bir tık daha koyu bu. Mesela L'Oreal'de biraz daha açık oluyor rengi. Bunda yoğun küllü koyu kumral. L'Oreal'deki de öyle 611 ama yani ton farkı oluyor. Ya bundan tekrar almam herhalde. Yani kötü değildi ama şöyle mesela saçın büyümesini biraz şey yapıyor. Geciktirmesine rağmen o saçım büyüdükten sonra böyle yavaş yavaş dipten çıkmaya başladığında saç diplerim o kadar çok kaşınıyor ki aman Allah'ım hala kaşınıyor yani. Yani diğer şeyde L'Oreal'de böyle bir sorun olmamıştı ama bunda oldu. Tekrar almam herhalde ya bundan diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama hani organik bu mesela önceden çok daha yoğun, bayağı kötü kokuyordu. Şimdi en son aldığımda mesela içeriğini değiştirmişler herhalde. Çok daha şey kokuyor. Ve baskın bir koku yok. Sizin başınızı ağrıtan bir kokusu yok. Böyle içerik değişti sanırım, bilmiyorum. Şöyle Glade'in o da kokusunu bitirdik. Tropical Floria. Çok güzel kokuyor bu arkadaşlar. Bayağı da kalıcı, güzel. Böyle kötü kokulara birebir <laughs> tavsiye ederim. Bir de şöyle bir şey gelmiş elime. Peros. Daha önce hiç Peros kullanmadım. Siyahlar için olanı. Yani bir kere kullandım. Kokusu falan hoşuma gitti. Bilmiyorum. Kötü değil. Bunu da böyle bitirmişim. Koymuşum buraya. <laughs> Size göstereyim. Aa bak 6-11'in o saç boyasının böyle dışında ki saç şeyi de böyle. Gıdalardan çok fazla bahsetmiyorum zaten ama hani şu yeni bir şey olduğu için bir gün Ender geldi işten bana böyle şey şöyle draje verdi. Böyle çikolata, yuvarlak drajeler olur ya çikolata. Ondan verdi, al dedi, ye dedi. Yiyorum. Ne oldu, bir şey oldu mu? Yo dedim. Ondan sonra böyle tekrar ama yemeye başladım. Devam ettikçe böyle pat pat çat çat <laughs> bir şeyler olmaya başladı. Böyle hani küçüklüğümüzde patlayan şekerler vardı ya arkadaşlar, ağzımıza atardık çıt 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 patlardı. Bunda böyle drajeye çikolata, içerisinde böyle patlayan şeker var. Çıt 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 çıt. O kadar güzel ki ya. Yani çikolata da çok güzel. Hem draje çikolata yiyorsunuz hem de içinde patlayan şeker. Adı da Popçik. Benim ponçiğime benzediği için Popçik. Popçik alıp geliyor ponçik. Böyle yeni çıkmış. Bunu göstermek istedim. Gerçekten çok eğlenceli, güzel bir çikolata. Denemenizi isterim arkadaşlar. Güzel. Bir de ben Türk kahvesini mesela böyle farklı farklı Türk kahvelerini falan hani deniyorum. Ama Şuna tekrar geri döndüğümde yani bu tat hiçbirinde yok diyorum. Ya Mehmet Efendi, yani kuru kahveci Mehmet Efendi. Türk kahvesi deyince de bence en güzeli bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle organik içecekler. Ben organik diye. Böyle mesela koyu koyu meyvelerin olduğu karışık içecek. Bu da böyle narlı olan. Bu narlı olan, bu karışık olan. Bunların arkadaşlar mesela portakallı olanı var. Yeşil meyvelerin olduğu sıkımlı olanı var. Böyle bir iki tane daha farklı versiyonunu yeni çıkarmışlar. Ben bunları genelde Happy Market'ten satın alıyorum arkadaşlar. Genelde bakın ben hep şunları tüketmişim. Şu karışık olanı. Karışık versiyonu tüketmişim arkadaşlar. Bu narlı olan bir tık daha böyle ekşimsi geliyor. Kötü değil ama ekşimsi olduğu için ben karışığı daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor. Hem de bütün meyvelerden de faydalanmış oluyorum. Kırmızı meyveler bana çok iyi geldiği için mesela portakallı olanları falan ben hiç almıyorum. Çünkü yani hani denemeye bile gerek yok. Onlar bana çok iyi gelmiyor. Ama kırmızı meyveler yani benim bünyeme <laughs> öyle diyeyim, hani yasaklı şeyler kullanmak istemiyorum. Benim bünyeme kırmızı meyveler çok iyi geldiği için böyle haftanın birkaç günü sabahları kullanıyorum, içiyorum ben bunu arkadaşlar. Bir tane narlı var. Bunu da <laughs> ben 2 sene önce narlıdan birkaç tane alıp bitirmiştim. Ama ekşi geldiği için artık almamaya başlamıştım. Bunu da yanlışlıkla almışım. Yoksa <laughs> yine almazdım. Ama bu karışığın içinde zaten nar olduğu için karışığı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, Mart ve Nisan ayı bitenler bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.